Kavli sünnet Peygamber Efendimizin sözleridir. Öyle ki arkadaşlar biz ne deriz kız isterken? Allah'ın emri peygamberin kavliyle. Allahu Teala emreder, peygamber söyler. İşte o kavli sünnet buradan geliyor arkadaşım. Peygamber Efendimizin sözleri. Fiili sünnet zaten herkesin bildiği arkadaşlar Peygamber Efendimizin davranışları. Takriri sünnet ise arkadaşım Peygamber Efendimizin yapılan bir davranışı onaylaması. Mesela arkadaşlar sahabe o dönemde bir durum yaşadı. Bir olayla karşılaştı. Bunu geliyor Peygamber Efendimiz'e söylüyor. Peygamber Efendimiz'e nasıl davrandıklarını da söylüyorlar. Peygamber Efendimiz onların davranışını onaylarsa bu da sünnettir. Çünkü o dönemde arkadaşlar sahabenin yaşadığı o durumu peygamber yaşasaydı aynısını yapacaktı. O zaman arkadaşım dikkat! Peygamber Efendimiz sahabenin yapmış olduğu o davranışı onayladığında o da sünnet oluyor. Nasıl sünnet oluyor? Takriri sünnet oluyor. Yani Peygamber Efendimizin sahabenin yapmış olduğu bir davranışı onaylamasıdır arkadaşlar takriri sünnet.